Peki bu ikame, yani namaz için ikame ifadesi diriliğin bir numaralı göstergesi dik durmaktır ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ölü olan adam yere düşer ya.
Namazı ayağa kaldırmak, namazı dik tutmak, namazı diri tutmak.
Diri tutmak demek.
Yani namazı öldürmemektir. Edâ'us salah diyordu ya Kur'an. Onlar namazı zayi ettiler.
Kaybetti.
Kaybettiler. Kılmadılar değil.
Kıldılar fakat kayboldu.
Ay, tabii teraku değil. Terk ettiler değil.
Terk etti demiyor.
O ayrı, o ayrı. Kıldılar ama ruhunu zayi etti.
Zarf boş çıktı.
Biz de öyle demez miyiz? Vefat eden bir yakınımız için onu kaybettik.
Kaybetti.
Kaybettik. Namazı kaybetmek. Yani namazı kılmak ama namazı kaybetmek.
Ne şuursuzluk.
Şimdi o zaman bizim burada haccı konuşurken aslında haccı nasıl diriltiriz? Nasıl hayatiyetini tekrar e, döndürürüz? Nasıl ayağa kaldırırız? İkame ederiz.